Yeni bir videodan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün granola ile harika bir kivili magnolia e, tarifi paylaşmak istiyorum. Gerçekten hem sağlıklı hem de muhteşem bir lezzet oldu. Gelin şimdi tarife geçelim. Öncelikle pişirme kabıma bir litre sütümü alıyorum. Ben rahat çırpabilmek için genişçe bir kap kullandım. Şimdi de üzerine bir su bardağı toz şekerimi ilave ettim. Bardağımın ölçüsü iki yüz mililitre. Şimdi de oda sıcaklığındaki bir adet yumurtanın sarısını ilave ediyorum. Üzerine üç yemek kaşığı kadar e, un ilavesinde bulunacağım. Dilerseniz eleyerek de ilave edebilirsiniz. Daha iyi sonuç alırsınız. Şimdi de iki yemek kaşığı kadar e, nişasta ilave edeceğim. Nişastanızın çeşidi fark etmez. Evde hangisi bulunuyorsa onu kullanabilirsiniz. Buradaki en önemli püf nokta e, un topakları iyice dağılıncaya kadar e, ocağıma almadan önce çırpıyorum. E, pürüzsüz ve ipeksi bir kıvam elde etmek için bu detay gerçekten çok önemli. Evet, un topakları iyice dağıldıktan sonra ocağıma aldım. Ve orta ateşte kaynayıncaya kadar çırpıcım yardımıyla karıştırıyorum. Evet, böyle göz göz olduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilyayı da ilave ediyorum. Tereyağım eriyince kadar karıştırıyorum. Daha sonra ocaktan alabilirsiniz. Evet, kıvamı da gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet, şimdi muhallebimi soğuması için cam bir kaba alıyorum. Üzeri kabuk tutmasın diye de streç filmle kabımın üzerini kapatıyorum. E, muhallebim biraz e, ılındıktan sonra e, kremamı ilave edeceğim. Ben bir paket e, kremam vardı. Dörtte üçünü kullandım. Azar azar ilave ederek e, mikserle çırpacağım. İsteyen bir, bir paketin tamamını da kullanabilir.
Evet, pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar mikserle çırpalım lütfen. Gördüğünüz gibi ipeksi yumuşacık kremamız hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ee, daha önceden e, ev yapımı granolalarım vardı. Ayrıca granola tarifini de e, kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi kuplarımın içerisine e, granolaları yerleştiriyorum. Daha sonra da üzerine muhallebimi ekliyorum. Hem hafif hem de çok lezzetli oluyor bu tarif. Severek tüketeceğinize eminim. E, tabii ki dilediğiniz meyveyle hazırlayabilirsiniz. E, ben daha önce çilekle muzla da denemiştim. Bu sefer de kiviyle denemek istedim. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben böyle e, yuvarlak yuvarlak dilimliyorum. Ve kupumun dışına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve tekrar muhallebi ilave ederek e, kupumu dolduruyorum. Son olarak da üzerine e, granolalarımı bırakıyorum ve e, tatlımı tamamlıyorum. Hem görseliyle hem de lezzetiyle e, damakları şenlendirecek bir tatlı bence. Şimdi diğer kuplarımı da aynı şekilde hazırlayacağım. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz küçük de olsa bir emoji ya da yorum bırakırsanız beni seyrettiğinizi anlarım. E, destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, eğer videolarımı beğeniyorsanız e, beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer abone olup bildirim zilini açarsanız bir sonraki yüklediğim videodan da haberdar olursunuz. Evet, ben bu şekilde bütün kuplarımı hazırladım. Ee, gerçekten sunumuyla da e, göz kamaştırıcı oldu. Ee, beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.